Arkadaşlar bugün sizlerle kral öldürme oyununu oynayacağız. Evet, senin bir süren dolsun arkadaşlar. Süresinin dolmasını bekliyorum ben. Arkadaşlar 5, 4, 3, 2, 1. Ama ben saplamadım ki daha.
Demokratik haklarını savundu diye
Ölmüyormuş bu galiba. Biz
özgür dediği zaman bu ülke böyle tekme atan, esnafı götürüp
şimdi tam
biz PKK ile beraber
fark etmemesi lazım.
anlayışı kırmamak da bizim görevimiz.
Bakın öyle boyuna bakıyor.
Boğaziçi provokasyonu mecliste tansiyonu yükseltti. AK Parti Grup Başkan Vekili Bülent Turan'la CHP Grup Başkan Vekili Emin Alpay arasında tartışma yaşandı.
İşte bu tam zamanda bıraktım he.
Turan, rektörün istifasını isteyen CHP'lilere liyakat üzerinden yüklendi.
Bakın. Şuna bakın.
Kılıçdaroğlu'nu istifaya davet etti. Eğer mesele liyakatsız rektörün istifa etme talebi ise her liyakatsız
Allah'ım ya arkadaşlar olmuyor. Neyse bu oyunumuzdan çıkıp hapishaneden kaçış oyunumuza girelim.
liyakatlı siyasetçi Turan, AK Parti'nin öğrencilerin karşısındaymış gibi gösterilmesine de tepkiliydi.
Evet oyunumuza girelim.
AK Parti'yi öğrencilerin karşısında göstermeniz gayreti yanlış bir gayret.
Evet giriyoruz. Şimdi böyle geçelim geçelim. Atladık. Yok az bir dakika dur. Heh, şimdi geçelim.
Kırmızı karşıtımız PKK ile LGBT
Şuradan atlaya bastık. Şimdi
koyanlardır.
ne varmış burada? Matkap var.
Muharrem İnce, CHP'yi ağır eleştiriler getirerek istifa CHP'de de yanıtını yapacak isimler Muharrem İnce'nin safına girdi.
Dosya yazıyor. Pencereye değil tabii ki. Şurayı keseceğiz. Yoksa pencereden atlarız. Ölürüz. Yani baksanıza ne kadar yüksekteyiz onun için.
Eski Genel Sekreter Bülent Şal da Muharrem İnce için devreye girmiş bulunuyor. Peki CHP Genel Merkezi nasıl değerlendirecek acaba?
İşte bu. Aha geliyor geliyor. Aa, öl.
Şimdi Ankara'ya uzanacağız.
Aa, aa.
Basın Muharrem Ağabey ekibinden
Şok cihazı vardı elinde. Bizi şoklayacaktı. Aha polisler geliyor. Kaç kaç. Aha nereye gitti? Aa odaya girmiş.
Son günlerde AK Parti kulislerinde başrol
Aa orada şey var. Sandalyeyi kullan.
Cumhuriyet Halk Partisi'nden istifa etmesinin ardından Muharrem İnce bu hareketlilik daha da arttı ve günlerde
Sandalyeyi kullan aferin. Ne tarafa gidelim? Şu tarafa git, şu tarafa. Aa doğru yola gitmişim. İpucu anahtarı gibi bir şey. Aha düştük mü? Yok düşmemişiz.
haberlerini vereceği belirtiliyor. Tabii burada önemli isme dikkat çekmekte fayda var.
Nasıl nereye gittiğine baktık.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski genel sekreteri, eski önemli isimlerinden başrollerinden Muharrem İnce hareket ediyor ve parti kulislerinde Muharrem İnce'ye destek arayışlarında bulunduğu belirtiliyor Sayın Ersal'ın.
Paraşüt yazıyor. Paraşütten atlayabilirim. Paraşüt. Lan oğlum niye öyle bakıyorsun? Paraşütü aç, paraşütü aç. İşte bu. Aha. Lan gerçek değilmiş paraşüt. Aa. Öldü be.
Eski milletvekillerinde
Of arkadaşlar ne olmuş ya?
eski milletvekillerinin partinin Muharrem İnce'nin etrafında
Aha ip. Bundan atlayarak gidebilirsin. Hayır elin yanar. Doğru ya, elin yanıyor. Aha, elin yanar.
bulunduğu bilgiler arasında.
Yok yok. Elin yanar yok.
Bir yandan da tabii istifaların devam ettiği ifade
Olmaz. Arkadaşlar yola düştük. Araba ezdi bizi ya.
Cumhuriyet Halk Partisi onlar da senin üzere Muharrem İnce ile birlikte hareket edecekler.
Ne jetpack var ha. Jetpack'le inebiliriz. Doğru diyorsun. Jetpack. Jetpack.
Tabii süreç Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi tarafından da parti gerçekleştirilen Merkez Yönetim Kurulu toplantısında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu şöyle bir yorum yapmıştı.
Aa ne oldu? Aa çalışıyormuş. Ben çalışmıyor sanmıştım. Ben ne biçim çalışıyorum? Duvara vuracak. Aha. Aha. Tekrardan. Aa, pistonlar var.
Muharrem İnce'nin istifasıyla ilgili biz önümüze bakacağız demişti.
Son zaten bu kaldı. Oğlum kafana yapıştırmayacaksın ya.
Burada Genel Başkanı MYK üyeleri, yani Genel Başkan Yardımcılarına ve milletvekillerine Muharrem İnce'ye görevine geri dönün talimatı verdi.
Yere ineceksin. Keşke en baştan bunu seçseydim ya. İşte bu. İndin adamsın be.
Yani tartışmaları daha da derinleştirecek açıklamalar Cumhuriyet Halk Partisi'nden genel geldi.
Evet. Sinsi yoldan kaçtık. İşte bu. Şimdi başlama noktasına geri dönelim.
Ve bu şekilde Muharrem İnce'yi görmezden gelme stratejisini uygulayacak gibi görülüyor Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi.
Hadi. Lan geri dönemiyorum. Bir kere dokunalım bari.
Tabii bir yandan da örgütlerde istifaların önüne geçilmesi noktasında bir girişim olduğunu geçtiğimiz hafta anlatmıştık.
Ne olmuş tarafından sunulamıyor. Bu ninja tarafından mı sunulmuş sanki?
CHP Genel Başkan Yardımcısı Oğuz Doğançalıcı il başkanlarına kafası karışanlar varsa ikna edelim şeklinde bir mesaj göndermişti.
Ya tamam tekrar. Hem bu sefer nasıl? Roket atar. Ha, tavaya benziyor. Daha tava değilmiş.
İstifalarda yine özellikle Oğuz Doğançalıcı il örgütleriyle temas halinde ve yakın alacağını söylüyor il başkanlarını.
Sıkma dur, sıkma, sakın sıkma. Ben sana sıkma dedim işte.
Özellikle illerdeki parçalanmanın, bölünmenin önüne geçilmesi noktasında önemli bir girişim içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi, bunu özellikle belirtmekte fayda var Banu.
Öldü. Of. Enerji içeceği diyor. İçelim bakalım.
Çok teşekkür ediyoruz paylaştıklarınız ilgili.
O ne oluyor, bir şey oldu. Aha zaman yavaşladı.
CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç, Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'nun birlikte iktidara geleceğiz dediği dostlarının kim olduğunu katıldığı bir televizyon programında açıkladı.
Zaman durdu. Lan zaman durdu. Oo. Zaman durdu ve çok güçlendik. Çok güçlüyüz.
Özkoç, dostlarımız dediği partiler arasında HDP'nin de olduğunu itiraf etti.
Zaman da durdu. Aa bir tane vursana şunlara.
Bu itiraf iki partinin aynı çizgide konuştuğunu bir kez daha gösterdi.
Şunlar seni dalga geçiyordu. Aa çöp attı. Çöpmüş onlar. Aa şu çöpleri temizleyin çabuk. O şu neydi?
Dostlarımızla beraber iktidar olacağız dediği zaman bazı çevreler çıldırıyorlar.
Başkomiser mi? Onu yiyelim bakalım, ekmeğini ver. Çok teşekkür ederim, ekmek lazım zaten.
Dostlarımızla beraber Allah'ın izniyle iktidar olacağız.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kaçmayı başardık.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun sona eren grup toplantısında söylediği birlikte iktidara geleceğiz sözünün arkasında dostların kimler olduğu belli oldu.
Aa kaçamadık. Ne oldu oğlum, niye öldün? Yan etkileri şunlardır: mide bulantısı, baş ağrısı, hızlı kalp hızı ve inme
Birlikte yol yürüdüğümüz siyasi parti.
CHP Grup Başkan Vekili Engin Özkoç partisinin dostlarını katıldığı bir televizyon programında açıkladı.
veya kalp krizi olanakları. Bunu bilmek güzel mi?
Kim efendim bunlar?
Lan oğlum adama kalp krizi geçirdiler ya.
Ondan sonra
Tamam artık katmanı geri delelim, hadi çıkalım.
bizi destekleyen, HDP destekleyen tüm siyasi.
Hadi. Del, aferin aferin aferin. Git git.
Engin Özkoç'un CHP'nin dostları arasında HDP'nin de yer aldığı itirafında bulunması iki partinin aynı çizgide buluştuğunu bir kez daha gözler önüne serdi.
Oo, nereye gittin? Oha buraya gitti. Şey bu ne? Bunda ne yapıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Diğer tüm siyaset mesela Doğru Yol Partisi, Gelecek Partisi, Deva Partisi bizi destekleyen.
Duvarlara yürüyebilirsin. Sadece mavi kaydırıcıyı sağa hareket ettirin ve istediğiniz kadar opak olacaksınız.
İstanbul'da 1 gramlık simidin fiyatı %25 artarak 2 liradan 2,5 liraya yükseldi.
Sadece mavi şöyle kenara gittir diyordu.
Peki simit fiyatı neden bu kadar yükseldi?
Aa ittirdim bu. Ana polislerin içinden geçiyorum.
İşte bu sorunun yanıtını arayacağız şimdi. A Haber ekibinden Murat Tokan verdi.
Polisler. Aa çok. Hayır hayır. Nereye kadar gittin ya? Lan ya.
Evet, vazgeçilmezi olan simide zam geldi hem de %20.
Çok gittin. Şuradan gidelim bakalım. İşte bu.
Peki bu zammın sebebi ne? Hemen mikrofonumuzu uzatalım.
Levyeyle.
Üsküdar'da fırıncı Murat Bey'le konuşacağız.
Aha selamun aleyküm.
Murat Bey merhaba.
Allah kaçın.
Simide önümüzdeki günlerde sürede
Şey, o zaman ters yönleri dene. Aha deneyemeyeceğim.
Şu an 2 lira yapıyor.
Keşke denemeseydim.
Zam uygulamadı.
Yeniden dene.
Tam
Ters yönleri deneyeceğim bu sefer.
Simide her yıl bir zam geliyor.
Sola gidelim. Daha demin sağa gitmiştik.
Devlet çok olduğu için tamam ona
Şimdi aha pompalı var adamın elinde. Neyse.
Yine gelmedi daha.
Arkadaşlar bu sefer de şöyle yapsam.
Yeterli sürede de fiyat
Ha öyle yapınca düşüyormuşuz.
Simide falan zammı bekliyoruz.
Evet. Yani şu an daha yazılmadı ama
Öyle yapınca düşüyormuş. Anladım.
Efendim bir yandan da hemen söyleyelim.
Yukarı zıplayalım.
İstanbul Esnaf Sanatlar Odaları Birliği'nden geldi açıklama.
İşte bu fake hareket. Sana fake yaptım dostum. Hadi bay bay.
İstanbul sokaklarında 1 gramlık sivilin fiyatı 25 60 2 TL'den 2,5 TL'ye yükseldi.
Nasıl demiş?
Oley.
2019 yılında 2,75 kuruş oldu olduğu belirtildi.
Evet, bunu vuracaksın dostum. Evet, vuracaksın dostum.
Ve 2021 yılında da 2 liraya satılıyor.
Dostum ne olur. Hayır, ölme. Sakın ölme. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu.
2021 yılında da bu fiyat 2,5'a yükseldi. Hemen bir soru daha bir soru sormak istiyorum sizlere.
İşte bu.
Bir
Şu adamın silahını kırdı be. Ateş ederim ben sana bak. Silahını bırak. Silahını bırakmadığın için bir tane ateş ediyorum. Tak.
500 lira civarında.
Al bakalım ne oldu? İşte bu.
Şu an 200 lira 520 liraya satılıyor.
Aa, çok havalı bir tane kaçış oldu ya.
Gördüğünüz gibi maliyetine satılıyor. Şimdi önümüzdeki
Simit nasıl yapıyor?
Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir.
TL'ye
Daha fazla böyle tarz videoların gelmesini
2,5, 2,5.
İstanbul Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği'nden geldi açıklama diyelim.
istiyorsunuz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.